Peygamber Aleyhisselam Efendimizin hicrette Ebu Bekir Sıddık'la birlikte geldiğinde, Kuba Mescidine gelirken, KUBA'YA geldiğinde namazlarını ilk defa namazını Peygamber Aleyhisselam burada bu mescitte eda etmişti. Daha sonra Peygamber Aleyhisselam 5-600 metre ilerideki Kuba Mescidine gidip Kuba Mescidini beraberce ilk mescid olarak yapmışlardı. Bu bulunduğumuz yerden sonra yapılan İslam tarihindeki ilk mescid Kuba Mescididir. Bu bulunduğumuz mekan ise Peygamber Aleyhisselam Efendimizin KUBA'YA geldiğinde namaz kılmış olduğu yerdir. İşte burası Resulullah hatırasına yapılmış olan mescid burasıdır. Hacılarımız da burayı ziyaret etmiş olduk bu sene. Hacılarımız çocuklara ikram ediyorlar. Para ikramında bulunuyorlar. Hediyeleşiyorlar birbirleriyle bir nevi. Birbirlerine kimisi tesbih satmak için uğraşıyor, kimisi de para sadaka almak için, ikram almak için, bahşiş almak için uğraşıyorlar. Resul-i Kibriya'ya salat ve selam olsun. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evvelin vel ahirin ve selamun alel murselin. Mescid-i Nebi olarak bilinen küçük mescit burası.